Nerede yaşıyorsunuz?
Rize'de, he, Rize'de yaşıyoruz. He.
Rize'desiniz o zaman.
iki bin on dört yılında ben e, iflas ettim. iki bin on iki yılında ben iflas ettim Rize'de. Kamyonlarımı falan he, sattım.
Hafriyat kamyonları mı?
Hafriyat değil, çay kamyonlar sattım.
Sattın. Ha.
iki bin on iki yılında sattım. iki bin on üç yılında, iki bin on dört yılına kadar Rize'de kaldım. Yine çaya devam ettim. Ondan sonra iki bin on dört yılında abimin oğlu rahatsız sebep geldim İstanbul'a. Amcamın oğlundan da bitmiştim yani. Para olarak bitmiştim. Psikolojik olarak bitmiştim. Orada yine aile durumlarımız vardı. Yani amcamın oğlundan sekiz yüz bin lira, sekiz yüz lira para aldım. İstanbul'a geldim. Abimin oğlunu bakmak için geldim.
Hı.
on ikinci ayda işte iki bin on dördün on ikinci ayında abimin oğlu vefat etti. Bunu defnettik.
Allah rahmet eylesin.
Ben o sırada e, üçüncü Havalimanı'nda C T Yapı'da bir arkadaşım vardı. Allah razı olsun ondan. Allah yani çok iyilikler oldu bana. Recep Taş diye bir arkadaş aldı. Beni oraya aldı. Benim kamyonculuğum o zaman damperciliğim de yoktu fazla.
Hı.
Ben normal kamyon sürüyordum. Orada beni alıştırdı. Benim üstüme durdu. Beni yani işten attırmadı daha doğrusu. Ben orada otuz dokuz ay çalıştım.
Bu arada eşinizle çocuklar?
Eşim, ha bu arada iki bin on beş yılında ben girdim ya birinci iki yılın birinde.
Ha.
İşe girdim, altı ay çalıştım. Kurban Bayramı'nda Rize'ye gittim. Eşim ve çocuklarımı görmek için Rize'ye gittim. Tuttum. Orada eşim de baldızıma demiş ki bana Gebze'ye ev bul. Ev tutmuş, eşyayı almış. Rize'den ben hiçbir şey getirmedim. Hep İstanbul'a yeniden aldık. Kiraya ev tuttu bana. Evi dizdik, şey yaptık.
Sizin hikayenizde e, en e, ilgimi çeken, yani bu hikayenize e, ilgilenirken, bakarken eşiniz Muhammed isimli bir gençle sizin annenizin evinde kalıyor.
Ona, ona geleceğim işte.
Ha, şimdi or- oradan bir, şimdi şu anda bugün çünkü çok fazla vaktimiz kalmadı, biz onu daha detaylı konuşuruz diğer bölümde.
Ona, ona, ha, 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 ona geleceğim. Ha, ona gele. Ha. Ha, iki bin yirmi senesinde eşim bana diyor ki, o zaman iki bin yirmi senesine başlayalım.
Ha.
Hı. Eşim şeye çalışıyor. Bir, bir komşumuz vardı, onun lokantası vardı. Orada bulaşık yıkıyordu. İşe girmemişti daha, daha. Yani işten çıktı orada.
Hmm.
Hiç dört sene çalıştı orada. Tazminat almadan çıktı. Niye çıktın dedim ona. Tamam mı, tazminatsız niye çıktın? Dedi ki firma değişti. İşte bizi çıkardılar. Ben de istemedim diye bana yalan söyledi. iki bin yirmi yılında ya üçüncü ay ya dördüncü ay da dedi ki annem rahatsız dedi. Tamam mı? Kalp rahatsızlığı. Gerçekten annesi kalp rahatsızlığı. Ben de Rize'ye gideceğim. Bu da ufak kız kardeşinden de arası yok bunun.
Yazın bunun ufak kız kardeşi şeye gidiyor. Rize'ye çay kesmeye gidiyor. O gitmeden ben gideyim dedi. Kışın. Hmm. Tamam dedim, git dedim. Neyse ben de o aralar işsizim. Pandemi dönemi var ya.
Evet.
Pandemi dönemi tam başladı. Ben işi on ikinci ayda bıraktım.
Evet.
Geldim, Çanakkale'den geldim eve. Pandemi başladı. Hiçbir yere gidemiyorum daha.
Ee.
Kaymakamlığa gidiyorum, izin vermiyorlar. Otogara gidiyorum, izin vermiyorlar bana. Gittim devletten bin lira kredi şey aldım, yardım aldım o zaman.
Hı. Eş ne yapıyor o arada?
Eşim şeye çalışıyor, bulaşık yıkıyor lokanta.
Yok. Annenize nasıl gitti, gitmeyi talep etti?
Ha.
Annesine nasıl gitti?
Ha, annesi hastaydı ya.
Hı.
Bu dedi ki ben anneme gideceğim. Tamam, tamam git dedim.
Tamam.
Komşum Hüseyin'e tamam mı biletleri kesecek kredi kartıyla.
Hı.
O olmadı. Bir, engi, bir, bir patron daha vardı. Ona geçti. Tamam mı? Onun kredi kartıyla ben e, şeyleri kestim. Uçak biletlerini kestim. Tamam olsun. O da ona sıkıntı yok. Bu ben bunu sabahtan e, saat sekizde mi yedide mi komşumun arabasıyla götürüyorum. Sabiha Gökçen'e parklıyorum.
E.
Evet. Bu uçaktan tamam mı? Bir saat sonra beni arıyor.
E.
Bana ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Cemal diyor, uçak diyor hava şartlarından dolayı diyor, tamam mı? Rota etti diyor, Ordu'ya indi diyor. Ha bak, Ordu'ya indi.
Hayda.
Buradan aktarmalı olarak Trabzon'a geçeceğiz. Bak, yani şüphelendim, şüphelendim.
Siz orada şüphelendiniz mi? Ha.
Şüphelendim. Onu tamam dedim, bildiğin gibi yap dedim ben, sıkıntı dedim. Tamam mı? Bu hiç annesine falan gitmiyor, babasına da gitmiyor. Direkt ben artık nereye gidiyor bilmiyorum. Ondan Muhammed'den mi buluşuyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Direkt ben annemin evine gidiyorlar. Rize annem merkezde oturuyor. Rize merkezde. Direkt ben annemin evine gidiyorlar. Annem soruyor ona, bu kim diyor ya, bu kim diyor, bu yabancı adam kim diyor ya. Diyor ona ki bu benim diyor eski patronum diyor, dayısının oğlu diyor. Ben, bunlar ben, bunun dayısının oğlu.
Eski patronumun dayısının oğlu.
Yani ben bunları sonradan öğreniyorum.
Bu kendinden on beş yaşında, on beş yaş küçük Muhammed.
He, küçük, he, he.
Hı, yanında. Sizin annenizin evine gidiyor.
E, annemin evine gidiyorlar.
Hey maşallah.
Ondan sonra Muhammed dışarıya çıkmak istiyor. Yani dışarıya gitmek isterken kapıya çıkıyorlar. Eşim bunu yolcu yaparken ağabeyim de rast geliyor. Ağabeyim de tamam mı? Anneme, annem yalnız kalıyor ya, yiyeceğini falan her şeyini abim taşıyor. Tamam mı? Abim bunu görüyor. Abim ona soruyor ki tamam mı bu kim diyor ya, bu kimdir ya, ne, neyin nesidir, sen bizi katil mi yapsan? Tamam mı? Ne, neyin nesidir bu? Ona da aynı şekilde diyor. Tamam mı? İşte patronun dayısının uşağıdır. Kayabaşı'na geldi. Bizim Kayabaşı diye bir yer var. Oradan beni buraya bıraktı beni. Abim diyor ona ki sakın diyor böyle bir şey olmaz olmasın. Cemal böyle bir şey duymasın dedi diyor.
diyor. Tamam iyi.
O evde kaldılar mı onlar?
Dinle abla. Ondan sonra abimle eşim annemin evine çıkıyorlar.
Ee,
Tamam. Abim bir saat oturuyor evde.
evet.
Abim evine gidiyor.
Tamam.
Ondan sonra annemi kandırıyor yine eşim. Diyorlar ki bu çocuk diyor öğrenci diyor. Tamam mı? Caminin avlusuna yatacak diyor. Tamam mı? Çağıralım bu eve. Böyle bir şey olur mu abla?
Aa.
Ya böyle bir şey, böyle bir mantık var mı? Geliyor eve. Hatta ben uşağı buldum. Facebook'tan buldum. Facebook'ta, e, Facebook'taki ismi Osman Osman. Ama asıl Osman olan Muhammed.
Ha.
Annemin evine iki gün kalıyorlar. Onlar anne, iki gün.
Kaç gün? İki gün.
He. Annesini, annesine hiç gitmiyor bile.
Hiç korkmuyor mu o iki günde abiniz gene gelebilir?
İşte, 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 işte ne bileyim ha, işte abimin başını belaya sokacak işte.
Görücü o çocuğu o evde. Aa.
İşte ondan sonra, bunlar iki gün sonra annemin bana deyişi, telefona deyişi. İki gün sonra bunlar yola çıkıyorlar.
Evet.
Kaza yapıyorlar. Kaza yapıyor. Artık nasıl kaza yapıyor bilmiyorum. Bana haberim yok. Ben sonradan bunları duyuyorum. Anneme telefon açıyor. Anne diyor, sakın diyor bunları diyor Cemal'a söyleme diyor. Muhammed'den ben kaza yaptım diyor. Muhammed'in kaburgaları, keleği kırıldı diyor. Tamam mı? Ben bunu savcılara sunmuşum bunları hepsini. Hepsini savcılara sunmuşum. Tamam mı? Kırıldı diyor. Ben olay mahalline kaçtım diyor. Kaçmış. Eve geldi, tamam mı? Bir acayip bir şekilde benden tartışmaya girdi. Ondan sonra benden şey yaptı. Tamam mı? Benim odama uçağa girmedi.
Bu arada bir dakika. Sizin şeyden haberiniz var mı bu olaylardan? Ya abiniz görmüş.
Hiçbir, hiçbir haberim yok.
Hiç abiniz telefon açıp ya Cemal'cim ben böyle bir manzarayla karşılaştım.
Ben bir
Kadını da uyardım, senin eşi uyardım, saçmalama dedi.
işte demedi, demedi bana.
Hiç böyle bir şey demiyorlar. Anneniz?
Annem zaten telefon açamaz. Annem açamaz.
Aa, kıyamam ben ona ya.
Hiçbir annem açamaz telefonu. Telefonla seksen iki yaşında zaten. Ee, annem telefon açamaz.
Tam numara bilmiyor zaten.
E, numara bilmiyor zaten, tamam mı? Hiçbir şekilde beni aramadılar. Ben bunları eşim kaçtıktan sonra öğreniyorum.
Aa.
Ondan sonra bu gene şeye çalışıyordu. Bu e, Gebze'de bir demirciler sitesinde çalışıyordu.
Bu kavga çıkardı etti, odasını ayırdı sizden.
Ha, ayırdı, ha, ayırdı.
Odayı ayırdı. İlk defa mı odayı ayırıyor bütün evlilik boyunca?
Ha, odaya. İlk defa, ilk defa, bir ilk defa, ilk defa ayırıyor. Ondan sonracıma bu zaten hareketleri bir acayip idi, tavırları bir acayip idi, tamam mı? Ben yine ses etmiyordum ona. Bu işsizlik maaşı alıyor, çalışıyordu, sigortası çalışıyordu, işsizlik maaşını, tamam mı, saklıyordu benden. Yani harcıyordu.
Hmm.
Facebook'unu araştırdım. Facebook iki bin on yedi beğenmiş. Bir insan gitmediği yeri beğenir mi? Ben oradan araştırdım, çıkardım onları.
Ha.
Aa, evveliyatı var işin yani.
Yani bir he, he gitmedi. Yani bir insan mesela ben buraya gelmedim. Burasını ben görmeden beğenebilir miyim abla?
E beğenebilirsiniz.
Yani, yani görmeden nasıl beğeneceğim? Gitmem, gitmemişse nasıl beğeneceğim?
E ne bileyim ben, Instagram'da oluyor.
Heh. Ondan sonracığıma iki bin işte iki bin yirmi bir yılında eşim o iş yerinde bir çirkin bir olay oldu.
Ha.
Geldi bana dedi ki böyle böyle mesele var. Bizi toplantıya çağırıyorlar. Ayın on altısında. Ocağın on altısında. Gitti. Tamam mı? on altısında bu kendisi de çıkış almış M G L'me. Tamam mı? Geldi bana diyor ki ben diyor, e, beni diyor vardiya amiri diyor gene geceye verdi beni diyor. Bir ayda gecede, tamam mı? Gene vardiya amiri geceye verdi beni diyor. Ben geceye şey yapsam diyor, çalışsam diyor. Ya böyle bir şey nasıl olur? Tartışıyoruz yine, şey yapıyoruz. M G L M on altısında eşi bırakmış. Ben araş, he, bir araştırdığıma göre altı gün, altı gün bu kadın gece gidiyor yine.
Gene bırakmış.
Gene gidiyor. Ama nereye gidiyor? yirmi ikisinde geldi.
Ha,
yirmi ikisinde geldi. Ben dedi işi bıraktım etti.
Tanju Hocam nasıl geldi size şu ana kadar anlattıkları?
Yani e, biraz daha bilgi sahibi olalım. Kadının özellikleri ne? Kaç zamandır evlisiniz?
yirmi beş senedir hocam.
yirmi beş senedir evlisiniz.
Evet.
E, peki siz bu olaylar olduğunda ne dedi?
Ben gurbetteydim hocam.
Tam gurbetteydiniz, öğrendiğinizde ne konuştunuz ona?
Kaçtı zaten, gitti.
Kaçtı.
Kaçtı da sonra öğrendim ben onları.
Kaçtıktan sonra mı? Peki. Sonra o oradan da çıkmış, ayrılmış, işten ayrılmış gene, öyle mi?
Ya işte on altısında işte ama bize bunu demem, de, demiyor.
Ha, söylemiyor.
De söylemiyor.
Ha.
Gece yine işe gidiyorum diye evden gidiyor.
Evet.
Sabahtan on... Abla şimdi bir işe iki bin yirmi bir.
Ocak iki bin yirmi bir. on altı.
Bir iş yerinde bir Gebze servisi vardır. Bir de şey Tuzla servisi yok. Ben araştırdım. Oradaki iş yönü uzmanıyla. Bize her gün diyor ki ben Tuzla'ya gidiyorum. Tuzla'dan e, sorsan patronunun e, hısı akrabaları varmış o serviste. Onları bırakıyormuş Tuzla'ya. Tam oradan geri dönüyormuş Gebze'ye. Tamam mı? Araştırdım ben kaçtan sonra öyle bir şey yok diyorlar. Bizim Tuzla'ya servisimiz yok diyor.
Allah Allah.
He, Tuzla'ya servisimiz yok diyor. Bizim diyor Gebze servisimiz var diyor. Gebze servisine niye binmiyor bu kadın diyor ki gidiyor o servise biniyor. Bizim patronların özel bir e, yeğenlerinin ve şeyinin özel bir servisi yok diyor.
Hmm.
Ben ona diyordum ki yani öyle bir şey varsa yoldan in, bin otobüse gel.
Siz bunları
On buçukta, on birde ve sabah sekizde çıkıyordu, on birde eve geliyordu.
e siz bunları böyle yaşanırken bunda çok büyük bir anormallik var. Ne yapıyorsun sen diye sormuyor musunuz o da?
Ya soruyoruz ama yalan söylüyor, sürekli yalan söylüyor.
Ha? Ve sizi de kandırmayı başarıyor mu?
Ha, he, başa başarı tabii başarı. iki bin on iki yılının on ikinci ayı, iki bin yirmi yılının on ikinci ayı maaş alıyorlar. Maaş alıyorlar.
Maaş bana ne diyor biliyor musun hocam? Ece Hanım, bana diyor ki benim aylığımdan diyor, devlet diyor e, vergi kesti diyor. Lan ne vergisi kesti sen hatım diyorum ya. Senin asgari ücretten vergi kesme hakkı yok ki.
Nereye gidiyor o para?
O parayı borçlara veriyorlar. Şeye, Hüseyin Kaplan diye bir adam var, babasının dayısının, babasının dayısının oğlu.
Soyad verme. Ha.
Ondan otuz beş milyar bunu kandırmışlar, kredi çektirmişler. Hepsinin şeyi de var, hepsinin dokümanı da var.
Oo, oo, oo. Bir dakika şimdi durun.
Üçüncü ay, he.
Ee, şöyle yapalım. Yarın dinlemeye devam edeceğiz ama Cemal Bey çok dertli. Ee, yirmi beş yıllık bir evlilik, dile kolay, beş çocuk. Ee, eşim diyor on beş yaş küçük kendisinden, Muhammed değil mi? Muhammed'le kaçtı. Bir de beni dolandırdılar. Hem paramı istiyorum, hem eşimle yüzleşmek istiyorum, hem boşanmak istiyorum diyor. Onun e, hikayesini dinlemeye devam edeceğiz yarın. Tabii ki diğer tarafları da bu meselede, her meselede olduğu gibi dinleyeceğiz. Susmayın.